Melikgazi Belediyesi, ilçede yaşayan kadınların çeşitli ürünler üreterek ev ekonomisine katkı sağlayabileceği yeni bir projeyi hayata geçiriyor. Atölye Melikgazi'nin açılışının yakında yapılacağını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda Melikgazi Sanat Merkezi'ndeyiz. Şehrin tam kalbinde Hunat Mahallesi'ndeyiz. Eski Nazmi Toker Okulu'nu sanat merkezi yapmıştık. Burada faaliyetler başladı. Eğitimlerimiz yakında ilan ediliyor. İnşallah burayı takip edin. Kurslarımıza, eğitimlere mutlaka katılın.
Atölye Melikgazi, kadın emeğini merkeze alan yapısıyla çok yakında kapılarını açarak üretimi destekleyecek, ilçenin farklı mahallelerinde hayata geçirilecek çalışmalarla hem istihdama hem de ev ekonomisine önemli katkılar sunacak.